Biz oradaydık. 15 Temmuz gecesi hain darbeciler çevik kuvvetin önüne geldiğinde Bayrampaşa için uzun ve zor bir gece başlıyordu. Amaçları çevik kuvvetten İstanbul'a verilecek hayati desteğin önünü kesmekti.
Talimat benim tarafımdan verilmiştir. Bana tabi olacaksınız lütfen. Biz burada işbirliği için geldik. İşbirliği. Hayır, hayır.
O zaman
Hayır, hiçbir zaman hayır. Kesinlikle hayır. Lütfen. Tedirginliğe gerek yok.
Bekleyeceğiz.
Tabii, hayır.
Bekleyeceğiz. Az bir zaman bekleyeceğiz.
Hayır. Lütfen, hayır. Hayır.
Az bir zaman bekleyeceğiz.
Hayır, beklemiyorum. Lütfen.
Bekleyeceğiz. Bakın vurmak istiyorsanız.
Hayır, vurmayın. Vurmayın. Hayır. Biz vurmaya gelmedik.
Geri çıkın.
Vurmaya gelmedik.
Geri çıkın.
Hayır. Vurmaya gelmedik. Ama gerekirse
Olağan dışı bir hareketliliğin fark edilmesi ve çevik kuvvetin tanklar tarafından kapatıldığının görülmesi üzerine ilçe başkanlığımız tarafından acil koduyla bütün teşkilat ilçeye davet edilmiştir. İl başkanlığımızın muhasara altına alındığı bilgisi üzerine ilçede toplanan teşkilat mensupları ile yönlendirilmiş ve bölgeye ilk ulaşan Bayrampaşa Teşkilatı olmuştur. Yaşananların bir kalkışma olduğunun anlaşılması üzerine bütün halkımız SMS'le milli iradeye sahip çıkmak için ilçe başkanlığımıza davet edildi. Davete icabet ederek gelen üyelerimizden birisi de Vatan Mahallesi'nde oturan Ümit Yolcu'ydu. Ve Ümit Yolcu çevik kuvvetin önünde hain bir kurşunla şehadete koştu.
Bizim güvenliğimiz yerinde. Sen de
Olmaya
Türkiye Suriye olmayacak. Orada savaşıyor. Silahımı çekeceğim başka. Silahımı çekeceğim. Gel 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 gel. Oğlum sakın yapma. Hey! Hey! Silahı indir aşağı! Hey! At silahı at! At silahı! At silahı! Hepiniz orada burada! Hep orada! Gel buraya! Vur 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 vur! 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 Hey! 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 Vur vur! Hey! Aşağı indir! Vur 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 vur! Abi Allah! Ulan adam vurdu lan! Ulan! Adam vurdu lan! Abi buraya gel. Ulan!
Ümit Yolcu hayatının baharında daha 19 yaşındaydı. Darbe girişimini yöneten Yurtta Sulh Konseyi'nin kurmuş olduğu WhatsApp grubunda Bayrampaşa'dan bir tane bile polisin çıkmaması, gerekiyorsa vurulması, AK Parti teşkilatlarının ne pahasına olursa olsun durdurulması gerekliliği kesin bir dille emrediliyordu. Binlerce vatansever olarak ilçe binamız önünde dualar ve tekbirlerle toplanarak başkanımızdan gelecek talimatı sabırsızlıkla beklemeye başlamıştı.
Saat 12.30'da ilçe binamız önünde toplanan teşkilatımız, ilçe başkanımızın talimatıyla tanklara direnmek ve emniyet güçlerimize destek vermek için tekbirlerle oluk oluk çevik kuvvete doğru yürüyüşe geçti. Aynı dakikalarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, halkımızı milli iradeye sahip çıkmak için meydanlara davet ediyordu.
Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Ve bu malum yapıya ait paralel yapılanmanın teşvik ettiği, üst akıl olarak onların kullandığı bir harekettir. Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Yani şu anda bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini kullanarak milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Ve bu konuda gerek Cumhurbaşkanı olarak gerek Başbakanımız, hükümetimiz olarak bizler atılması gereken adımlar neyse dik durmak suretiyle bu adımı atacağız. Yani bunun bedelini asla bizler farklı bir şekilde yorumlayamayız ve meydanı da onlara bırakamayız. Şu anda yapmış oldukları işgali de çok kısa zamanda ortadan kaldıracağımıza inanıyorum. Kararlı bir şekilde de bu işin üzerine gideceğimizi özellikle bildirmek istiyorum. Ve bu konuda bu kararlılığımızı kimsenin test etmeye de gücü yetmeyecektir.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bu arada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım. Ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstüne.
Cumhurbaşkanımızın davetiyle bir anda bütün halkımız sokaklara dökülerek çevik kuvvete yürüyen teşkilatımıza katılmaya başlamıştı.
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
O ana kadar çevik kuvvet önünde toplanan az sayıda vatandaşın direnişi ve Ümit Yolcu kardeşimizin şehadetine rağmen işgalcilerin mukavemeti devam ediyordu. İlçe başkanlığımızdan hareketle gelen teşkilatımız ve onlara katılan binlerce vatandaşın çevik kuvvet önüne ulaşmasıyla bir anda her şey değişmeye başladı.
Gel gel helal lan, gelin lan. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, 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 Bismillah, Allahu Ekber. Asker dışarı, asker dışarı, asker dışarı, asker dışarı,
Meydanı dolduran on binlerce kişinin tekbirler eşliğinde müdahalesiyle nedamet getiren askerler ve tanklar teslim alınmaya başlanmıştı.
Askerlerin büyük çoğunluğunun teslim olmasına rağmen halen direnen bir subayın tüfeğinden çıkan yorgun bir kurşun 15 yaşında gencecik bir fidanı Halil İbrahim Yıldırım'ı şehit etti. O da koca yürekli çocuklardan birisi olarak şehadete koştu. Ve saat 1.05. Bayrampaşa temiz. Bütün tanklar ve silahlı unsurlar teslim alındı. Ve bu saatten sonra çevik kuvvetten çıkış yapan tomalar ve emniyet güçleri İstanbul'un en kritik noktalarında desteğe koştular. Vatanımızın en çok ihtiyaç duyduğu anda biz teşkilat olarak oradaydık.